Selam arkadaşlar, ben Berkant. FIFA iki bin on dördü nasıl oynayabiliriz? Videomun aşağısındaki linke bakabilirsiniz. Böyle bir sayfa geliyor. Buradan FIFA on dördü bulalım. Kantuna'ya basalım. beş saniye bekleyelim. Buradan linke de basalım. Buradan yine de indire basalım. İşlem bittikten sonra arkadaşlar oyunu nasıl kuracağınızı gösterecektim. Ama ben daha önce kurduğum için gerek yok. Direkt setup'tan kurabilirsiniz. FIFA on dörde tıklayacağım ben. Masaüstüne gelmiştir size. Şuradan FIFA on dörde tıklıyorum. Bekliyorum. FIFA on dört üç D M'ye tıklayabilirsiniz. Launch deyin. Eğer açılmazsa.
Yedi
Elektronik.
Evet.
Berkant B K B T B Team. Bilmem. Ve karşınızda FIFA on dört. Beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayalım.